Eline bir kağıt al, bir tane de kalem al. Gece yatmadan evvel şöyle bir liste yap. Bugün ben yeni kaç kişi ile etkileşimde oldum? Kaç yeni kişi ile tanıştım? Kaç yeni kişi ile sohbeti başlattım? Bu sayı günlük olarak en az 2 değilse eğer büyük sıkıntı var demektir. Çünkü bu etkileşim sayısı senin sunum sayını besleyecek yeterlilikte olmayacaktır. Ve büyük ihtimalle senin ve veya birçok insanın deyimiyle işin tıkanacaktır. Tıkanıklığı aşmak senin görevindir. Ben tıkanıklığı sosyal medya sayesinde aştım, internet sayesinde aştım. En büyük hayalim şuydu: her gün 5 yeni kişi bana merhaba demeli. Bu insanlar inbox'ıma gelmeli. Kolay olmadı ancak başardım. Web sayfamı ziyaret edin: yavuzbagci.com.